Vallahi biz oynuyoruz ama gelen var mı?
Görmedim valla.
Herkes Muay Thai falan yüzüyor ya, buraya gelmiyor.
Hı. İyi izleyin bakın herkes kim.
Ben şuradan bir silah bulayım da gideyim yüzüm gelin bari.
Git git sen sonra kilitlerimi çalıyorsun.
Ben mi çalıyorum? Bak sen.
Şaka yapıyorum ya.
Gidip sessizce öldüreceğim onu. İftira atmayın.
Lan bir tane fiş tank ver be.
Arkadaşlar benim de ok. Ah.
Bırakayım mı? Ha, bıraktım gel.
Allah şunu.
Gel gel gel.
I got supplies. Awesome.
Mermisi de var değil mi? Bırakmıştım oraya.
Hı? Evet aldım.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Thanks.
Oktum alev çıktı. Gerçekten güncellemeden önce her yerde silahlar vardı.
İlk başından tuttum onu.
98 misin?
150 metre geliyorum.
Ölmeyin. Bak yüzüyorum.
O zaman yeter yüzme.
Ne sıktı ya o?
Dönme dolaba bineceğiz mi? Buggy geçidi.
Burada mıymış?
Ve o adamlar bir şarjörünü doldurana kadar.
Ah!
Neredesin?
Marked a location.
Tamam.
Nereye kaçıyor?
Awesome.
Bir adam var. Bir bakın leşinizi almış olabilirim.
Awesome. Thanks.
Bak işte bahsettiğim şey buydu.
Ama ben sizin için yaparım. DP var.
Adam beni vurmasın diye.
Hı? Leş sıkar mısın?
Awesome.
Dürbün isteyen var mı?
Kaç var?
3, 4.
3 alırım.
3 var da 4'ü alabilirim.
3'ü alırım ben de.
Allah. Aa, pembe.
3'ü 4'ü de buraya bıraktım.
I got supplies.
2x burada da var.
Biri bana karşı. Bak vuramadınız 2 saat.
Gördüğünü vur. Adam uyandı.
Awesome. Thanks.
Ah.
Mermi var mı?
Hı.
Hı? Göz gör. Bence gidelim.
Awesome.
Hı. Bu pembe motor.
Ben bir bakayım. 4 kişilik araba var hala.
Şimdilik bence böyle bir motor.
Tek kişilik mi iki kişilik bence.
Bu motor tek kişilik mi?
2 kişilik.
Aynen.
Yok tamam. Arkamda adam var. Yapma bir kişi.
Gel.
Ah, Allah Allah.
Bir numara.
Biri sıkıyor. Gerizekalı.
Awesome.
Nasıl?
Böyle.
Ben onu sen zannettim biliyor musun?
Awesome.
Bir şey yokmuş.
Tamam gidelim ya.
Adam birbirimize kaynamışlar. 56 var mıydı lootlarda?
Yok.
Tek bir şey yok da bak.
Yok. 556 olsa ben de alacaktım.
Ben ölüyorum.
Can bas. Uçan.
Benzin bitti. Benzin bitti.
Evet. Önümüzde adam var.
Buralarda araba var mı? Hı?
This way to the play zone.
Adam var önümüzde. Önümüzde ben de.
Değil mi?
Burada bir adam vardı. 3 numara.
Vurdun mu onu?
Aldım.
Yok. Aa, önümde.
Tamam.
Aa, hemen düştü.
Soldan adam geliyor.
Burada.
Drop atmışlar orada bak. Fişek atmışlar. Dikkat edin.
Awesome. Thanks.
Çatı.
O nerede ya? Görüntü yok anasını satayım.
Adamlar drop.
4 numara bir tane dalma.
Drop'ta. Dikkat et.
Nerede durup?
Dalma.
Önünde sarı duman çıkıyor bak önünde.
Dalmayın bekleyin.
Gördüm.
Burası kalabalık ha.
Psikolojik kurtar.
Keskin nişancıyla ateş ediyor adam. Dikkat edin.
Kitin var mı? Yer içeceği falan.
Teşekkür ederim. Neye uğradığımı şaşırdım. Neye bakıyordum?
Siz bekleyin orada. Ben şöyle bir yer bulursam. Siz gelmeyin. İçeride bekleyin. Adam bu tarafa doğru kendisi gelsin.
Marked a location.
Adamlar arabaya bindi herhalde.
Gördüm adamı. Düştü mü?
Kime sıkıyordu o?
Karşıdan biriniz.
Diğer tarafta iki takım daha var ya.
Benim burada adam geldi.
Ya burada bir şey var ama. Bir numara var.
4 numara bitti mi buradaki?
Help!
Var mı? Help me. Ya.
Adamın canı çok az kaldı. Beni şey yapmayın. Adamla ilgilenin. Adamın canı çok az kaldı. Adam üst katta. İkinci katta.
Bak.
Aldım.
Vurdun mu?
Aldım.
Tamam.
Gel buraya gel.
Yok ama.
Burada biri daha var yalnız.
Gel.
Adam var.
Of, ben öleceğim. Dur.
Gördüm adamı.
Neyse.
Tam arkasından koşuyordum ya.
Çabuk alana gir.
Öldü mü adam?
Alana koşuyor. Alan çok vuracak. Araba var burada bak gelin.
Arabayla gidiyorlar.
Önümüzden araba geçiyor bak.
Bu arabaya binin. Şu arabaya binin.
Biri arabada.
Adamın canı çok az kaldı. Adam orada. Çok az canı kaldı. Vurdum.
Hadi binin.
Adam bizi rushlayacak yoksa.
Marked a location.
Biniyor.
Sür.
Adam burada.
Sür sür sür.
Devam et, devam et. Adam burada. Bas bas bas.
Adam burada.
Helal.
Bakın istiyorsun.
Bin arabaya yürü.
Bunu. Aşağıda biri var.
Marked a location.
Nerede?
Aşağıda.
Sakin dalma sakin.
Ben bunun kitini bir alayım. Araba nerede?
Gidelim alana gidelim.
Hadi sürsene.
Bekliyoruz. Şey gelecek. Onu bekliyoruz.
Hı.
Sen yok değil mi?
Bu kutulara bakabilirsiniz. Yeni düşen kutular var ya.
Devam devam boş ver.
Çok alan verdi gidiyoruz.
Alalım şimdi.
Evet.
Böyle gitme yakıt al. Tepeyi al tepeyi. Arkayı kollayın ha arkadan da gelemedim.
Burada adam.
Görüntü var mı? Nerede?
Gördüm.
Marked a location.
Biri de burada. İki katta iki kişi vardı. İndi.
Girelim oraya bence. Basar.
Awesome.
Gelebilirsin. Aha. Ay biri geliyor biri.
11.
Evin içinde o da.
Bombalayın.
Bombam öbür tarafa gitti.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Devam edelim.
We're the best.
Heykel kimde?
Heyecanlı.
We're the best.
Ben de.